Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz doğru, doğru parçası, ışın ve açı. Değil mi dış ses?
Hocam açılar mı hacılar mı?
Açılar. Açılar dış ses, açılar. Doğru nedir dış ses?
Hocam yanlışın tersi ve benim sınavda hep yapmaya çalıştığım ama yapamadığım şey.
<laughs> Evet, yanlışın tersine doğru denir. Evet, bu doğru, o doğru değil yalnız dış ses. Şimdi doğru dediğimiz şey çizgilerden bahsediyoruz. Başlangıcı ve bitişi belli olmayan, her iki ucundan da istenildiği kadar uzatılabilen, yani uzatılabilen derken uzatılabilecek olduğunu düşündüğümüz diyoruz biz buna kısaca. Yani başlangıcı da belli değil. Bunu nereden anlıyoruz? Şu ok işaretlerinden anlıyoruz ki bu sonsuza kadar bu tarafa da devam eder, bu tarafa da devam eder diyoruz. Yani başlangıcı ve bitişi belli olmayan deyince yani illaki bu şekillerin bir başlangıcı bir bitişi var. Ancak istenildiği kadar uzatılabilir diye düşünülen çizgilere biz ne diyoruz? Doğru diyoruz. Şimdi hemen söyleyelim, yani bir kere daha başlangıcı ve bitişi belli olmayan her iki ucundan da istenildiği kadar uzatılabilen çizgiye biz ne diyoruz? Doğru diyoruz. Doğrunun çizgi modeli de bu şekilde. Şimdi bu kadar bir uzunluk ölçülebilir mi? Tabii ki ölçülebilir. Ama doğrunun biz istenildiği kadar uzatılabilir dediğimiz için bunun ölçülemez olduğunu düşünüyoruz. Yani doğru ölçülemez diyoruz kısaca. Şimdi etrafımızda doğruya model olarak neler var dediğimizde işte tren raylarının şu giden kısımları doğruya, yani sonsuza kadar gidebilir bu. Oysa ki tren yolunun bir sonu vardır değil mi dış ses? Ama biz ne diyoruz? Bu sonsuza kadar gidebilir diye düşündüğümüz için biz buna ne diyoruz? Buna doğru diyoruz. İşte dış ses bu elektrik telleri dünyanın bir ucundan başlayıp başka ucuna kadar gidebiliyor. Yani istenildiği kadar uzatılabiliyor. Oradan dolayı diyoruz. Yani fazla uzatma doğru modelini dış ses, bu kadar. Mesela biz kalemin boyundan bahsediyoruz. Kalemin boyu bellidir aslında ama biz bunun bu kalemin, yani şu şekilde gözüken bir kalemin biz doğru modeli olduğunu söylüyoruz. Neden? Biraz önce söyledik, uçlarının ince olması, yani bir ok işaretinin olması her iki tarafta da bunun doğruya model teşkil ettiğini gösteriyor bize. Yani bu şu demektir. Yani matematiksel olarak söylediğimizde bunun sonsuza kadar devam edebileceğini bize gösteriyor. O yüzden biz diyoruz ki kalemin iki ucu da açılmışsa bu, yani çocuklara sorulan da bu zaten şu kalemi gösteriyor. Bu doğru mudur, doğru parçası mıdır ya da ışın mıdır diye soruyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz.
Hocam kebap nedir?
Kebaptan bahsetmiyoruz. Bu şeyin çubuğundan bahsediyoruz. Bu da işte şu kalem şeklinde, yani istenildiği kadar uzatılabilir. Yani bu şu demektir. Bunu bu kadar yapmışlar ama isteselerdi biraz daha ne yapabilirlerdi? Uzun yapabilirlerdi. Yani oradan çıkıyor zaten bütün mesele. O yüzden diyoruz ki doğru bu şekildedir. Yani başlangıcı sonu belli olmayan, yani öyle olduğunu düşündüğümüz çizgilere biz ne diyoruz ya da şekillere biz ne diyoruz? Doğru diyoruz. Şimdi ışına geçiyoruz. Işın. Işın da işte başlangıç noktası belli. Şurada gördüğünüz gibi bir ucu kesiktir bunun. Şu şekilde kesik. Bakın biraz öncekinin iki tane ok işareti vardı. Oysa burada bir tane ok işareti. Bu senin dediğin mesela bu. İşte santralden başlamış devam ediyor diyorsun.
Evet.
Bu ışın olabilir ama santralden sadece bu tarafa gitmiyor ki. Santralden çıkıp bu tarafa da gidiyor dış ses. O yüzden ona doğru diyoruz biz. Şimdi ışın nedir? Başlangıç noktası belli. Bir ucundan istenildiği kadar uzatılabilen çizgiye biz ne diyoruz? Çizgi modeline ışın adını vermiş oluyoruz. Şimdi neler ışına benziyor? Bir ucu açıktır. Bu ucunun açık olduğunu gösteriyor bize. Mesela ok işareti, okun kendisi. Bakın ok işareti diyoruz. Okun kendisi de ışına model teşkil eder. Bu başlangıç noktası bellidir. Bunun belli bir boyu var zaten. Ama biz bunu 3 metre, 5 metre, 100 metre, 1000 metre yani sonsuza kadar uzatabilir miyiz? Uzatabiliriz. O yüzden biz diyoruz ki bir ucu sabitse, bir ucundan istenildiği kadar uzatılıyorsa buna da ne diyoruz? Işın diyoruz. İşte şerit metre, el fenerinin ışıkları.
Hocam bütün ışık kaynakları zaten.
Öyledir zaten, biz bazılarını seçtik burada. Mesela çivi. Çivinin ucundan dolayı şu çivi kesik olursa burada o zaman biz buna ne diyemeyiz? Işın diyemeyiz. O zaman doğru parçası olur. Biraz sonra anlatacağız. İşte iğne yine aynı şekilde ucundan kaynaklı bir şey. Güneş ışınları, güneşten çıkıp bize doğru gelen ışınlar. Toplu iğne. Buna benzer örnekler var. Bunların hepsi nedir? Işın örnekleridir ya da modelleridir diyebiliriz. Şimdi doğruyu söyledik. Doğruyu her zaman doğruyu söylemek lazım zaten. Doğruyu söyledik, ışını söyledik. Sıra açıda. Açı nedir dediğimizde ışını anlattık bakın. İşte kalemin bir ucu kapalı, bir ucu açıksa biz buna ne diyoruz? Işın diyoruz. İki tane ışının aynı noktada birleşmesiyle bakın o başlangıç noktaları birleşip farklı yönlere doğru gidiyor. Bu iki ışının birleşmesi ışın artı ışın eşittir neyi oluşturuyor şu kısımda? Açıyı oluşturmuş oluyor. Yani o zaman biz ne diyoruz? Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklık. Yani şu açıklığa biz ne diyoruz? Işın diyoruz. Var mı sorun burada dış ses?
Hocam sorun bende.
Tamam, sorun sendeyse sende dursun, kimseye verme sorunu.
Evet, şimdi açıyı çizgiyle gösterelim. Nasıl gösteriyoruz? Bakın ışın. Bir tane ışınımız burada var. Bir tane ışınımız da burada var. İki ışının birleştiği noktaya biz köşe adını veriyoruz. Açıya geçtiğimiz zaman ise bakın iki ışının arasında kalan boşluk açıyı oluşturmuş oluyor. Şu kısımlara ne diyoruz o zaman? İki tane ışının olduğu kısımlara da kenar adını veriyoruz. Yani bir açıyı oluşturan iki tane kenar, bir tane de neyin olması lazım? Köşenin olması lazım. Şu ikisi birleşmezse ne oluşturmaz? Açı oluşturmaz. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz bak. Şu şekilde bir çizgi çizersem, şöyle bir çizgi. Yani şununla şu çizgi birbirine açı oluşturmaz. İlla ki bir noktada bunların ne yapması lazım? Birleşmesi lazım diyoruz. Yani açı dediğimiz şey budur aslında. Şimdi bir de şunu söyleyelim dış ses. Mesela 3. sınıfta açının çeşitleri falan yok. Yani bu açıların bir isimleri var. Bunları 4. sınıfta öğrenecek öğrenciler ama şu da bir açıdır. İki tane ışın birleşmiş, farklı yönlere gitmiş. Bunların birleşme noktası da şuradır bakın. Biri bu tarafa, biri bu tarafa gidiyor. Burada bu doğru değil. Bu ışındır. Şurada nokta olması lazım. Noktayı koymayı unutmuşsun herhalde. Şuradaki nokta bunların iki tane ışının birleşmesi demektir ve şurada oluşan kısım da açıyı oluşturur. Aynı şekilde burada da bir açı vardır. Burada da bir açı vardır. Dediğim gibi 3. sınıfta açı çeşitlerinin isimleri yok. Ancak ben bilginiz olsun diye gene de söylüyorum. Bunları 4. sınıfta detaylı olarak göreceksiniz. Bu dik açıdır. Dik açı. Bu hangi açıydı bu dış ses?
Hocam tam.
Tam açı mı doğru açı mı dış ses?
Doğru.
Heh, doğru söyle o zaman. Şimdi bu da geniş açı diyoruz. Buna da dar açı diyoruz. Yani dik açı, doğru açı, geniş açı ve neyimiz var? Dar açımız var. Yani bu çeşitlerini gelecek yıl öğreneceksiniz. 3. sınıfı anlatan bazı yerlerde ben gördüm. Bunların isimlerini tek tek anlatmışlar falan. 3. sınıfın yeni müfredatta bunların isimleri yok. Sadece açıya modeller olarak anlatılmış. Açının ne olduğu ve açıya model teşkil eden etrafımızdan örnekler verilmesi isteniyor. Şimdi bu örnek verelim. Mesela burada öğretmen dersi anlatırken kolunu kaldırdığında hepimiz bunu yapabiliriz. Kolumuzu kaldırdığımızda burada açı ne yapabilir? Oluşabilir. Şu oluşan kısım, yani koltuk altında kalan kısım nedir? Açıdır diyoruz. Açıya model gösterilebilir. Burada da aynı şekilde küçük parmakla diğer parmakları kapattığı zaman burada da gene ne oluşmuş? Açı oluşmuş. Gene şurada da var değil mi dış ses açı?
Evet hocam.
Burada da açı var. Yani etrafımızda işte tavşanın kulaklarının arası açıya model olarak gösterilebilir. İşaret iki parmağımızı açtığımız zaman iki parmağımızın arasında kalan boşluk da gene neyi gösteriyor? Açıyı. Çünkü bunların birleşme noktası burasıdır. Buradan birleşip aynı noktadan farklı yönlere gitmişlerdir.
İşte dizüstü bilgisayarımızı açtığımızda şu şekil bir açıdır. İşte mikrofonu bu şekilde ayarladığımızda şurada oluşan kısım gene nedir? Bir açıya model olarak gösterilebilir. Yani dediğim gibi bu sene açının çeşitleri falan yok. Sadece model olarak gösterilmesi var. İşte akrep ve yelkovan da gene ne yapıyor? Sürekli olarak bir açı oluşturarak, birbirleri arasında bir açı oluşturarak dönüyorlar. Döndükçe de sürekli açılar oluşuyor. O söylediğimiz işte geniş açı, dar açı, dik açı ya da doğru açı. Bunların hepsi de burada ne yapıyor? Saatler üzerinde oluşuyor. Evet, şimdi açıyı söyledikten sonra doğru parçasına geçtik. Doğru parçası nedir dediğimizde aslan parçası, doğru parçası.
Aslan parçası.
Evet, başlangıcı ve bitişi belli olan çizgiye ne diyoruz biz? Doğru parçası diyoruz. Başlangıcı ve bitişi belli olan. Şimdi şu doğru mudur, doğru parçası mıdır ses? Bu bir doğrudur değil mi?
Doğrudur.
Çünkü iki tarafı da ok işaretine gösterdiğine göre bu sonsuza kadar hem bu tarafa hem de bu tarafa uzayabilir demektir bu. Ancak bu doğruyu oluşturan parçalardan her birine biz ne diyoruz? Doğru parçası diyoruz. Şimdi şunlar ışın oldu diyeceksin değil mi dış ses?
<laughs> Hocam aklımı okudunuz.
<laughs> Evet. Ama biz buradan sadece bir parçayı göstermek için ayırdık. Tabii ki şu şekilde gördüğümüzde yani bir doğruyu oluşturan parçaların her birine biz doğru parçası diyoruz. Adı üzerinde zaten bir doğrunun parçalarının her birine doğru parçası adı verilir. Şimdi doğru parçası da kendi arasında çeşitlere ayrılıyor. Mesela bu ne olabilir? Nasıl bir doğru parçası olabilir dış ses?
Yatay.
Yatay doğru parçası olur değil mi? Harika. Bu hangisi olabilir?
Dikey.
Dikey doğru parçası, yani dik doğru parçası diyebiliriz. Bu <laughs> yani <laughs> o da hafif biraz eğildiği için biz buna ne diyoruz?
Ne dik ne yatay. <laughs>
Eğik doğru parçası diyoruz. Doğru parçasına etrafımızdan örnekler verdiğimizde şu ev çok güzelmiş aslında. Evde bakın çatıyı oluşturan şurada yeşille gösterdiğimiz şey eğik doğruya örnek olarak verilebilir şey. Eğik doğru parçasına örnek olarak verilebilir. Şuradaki dikey doğru parçasına örnek olarak verilebilir. Mesela buradaki direk aynı şekilde değil mi? Birçok yatay, mesela şu kırmızı yatay doğru parçasıdır. Bir evin yapımında bunların hemen hemen hepsi sürekli olarak bir yerlerde ne yapıyor? Kullanılıyor diyoruz. Yani evin yapımında işte dikey doğru parçaları var, yatay doğru parçaları var, eğik doğru parçaları var. Bunların hepsi kullanılıyor. Yani biz bunları gördüğümüzde işte bunlar doğru parçası, nasıl bir doğru parçası onu görebiliriz burada.
Şimdi konu bu kadar. Bu boşluklar doldurma sorusu var. Bunları da hemen birlikte dolduralım. Dış ses bana yardımcı ol. Olur mu?
İnşallah hocam.
Evet. Şerit metre nokta nokta modelidir diyor. Şerit metreyi söyledik. Ne modeliydi şerit metre? Başlangıcı belli, sonu istenildiği kadar uzatılabilir diyorduk. O zaman bu ne olur?
Şerit metre modeli.
Şerit metre modeli mi olur? <laughs> Evet, güzel olur şerit metre modeli.
Evet hocam.
Buna biz ne diyoruz dış ses? Işın diyoruz. Evet, şerit metre başlangıcı belli, İstenildiği kadar bir ucundan uzatılabildiği için ışın diyoruz. Toplu iğne gene neye örnektir? Işına örnektir.
Dıkşın dıkşın.
Evet, dıkşın değil, ışın. Toplu iğne ışına modeldir diyoruz. İki ucu açık kalem. Nedir iki ucu açık kalem?
Doğru.
Doğru. Doğru doğrudur. Radyo anteni. Sen hiç radyo gördün mü dış ses?
Hocam o kadar da yeni değilim.
He, o kadar biraz eskiyim diyorsun, evet.
Birazcık oldluk var sanki.
Radyo anteni araçlarda da bulunan anten bunlar uzatılabiliyor istenildiği kadar. Onun radyo anteni ışına örnekken radyo anteninin parçaları nedir? Doğru parçasına örnektir. Bir ucu sabit, diğer ucundan uzatılabilen şekillere. Bir ucu sabit. O zaman nedir bu?
Dıkşın.
Dıkşın diyor dış ses. O zaman biz buna da dıkşın diyoruz. Işın deyin siz. Dış ses gibi dıkşın demeyin çünkü.
Dıkşın dıkşın.
Evet. Cetvel nokta nokta modelidir diyor. Cetvel bildiğimiz şu 30 santimlik cetvel.
Aslan parçası.
Aslan parçası değil mi? Evet, bu da aslan parçası olduğuna göre doğru parçası diyeceğiz o zaman. Makaradan açılan ip. Makara.
Dıkşın.
Evet, makaradan açılan ip bir ucu sabittir, bir ucundan uzatılabilir. O zaman buna da ışın modelidir diyoruz. Her iki ucu belli, uzunluğu ölçülebilen şekillere. Her iki ucu da belli. Yani başlangıcı ve sonu belli demek istiyor. Biz buna da ne diyoruz?
Doğru parçası.
Doğru parçası diyoruz. Evet. Başlangıç noktası ve bitiş noktası belli olmayan, sonsuza kadar uzayan şekillere doğru adı veriliyor.
Doğru.
Bu sonsuza kadar uzama meselesini uzayabildiği düşünülen demektir aslında. Yani sonsuza kadar uzuyor. Biz onun sonsuz olduğunu görmüyoruz ama uzatılabilir. Öyle bir şey olduğu için biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Doğru, kısaca şunu söyleyelim. Bir ucu hiç açmadığınız kalem neye örnektir? Doğru parçasına örnektir. Bir ucunu açarsanız ne olur? Işın olur. İki ucunu açarsanız ne olur? Doğru olur. Bu kadar aslında bir kalem üzerinde ben genelde öğrencilere kalemle bunları anlatıyorum. Ya bu dersimizde anlatacağımız konular bu kadar çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.